Veya iki şeyi kullanıyorum. Notropil. Ee, ondan sonra
Babam şey yani iyidir. Tamam. Ha.
grip diyor.
Şimdi tabii mevsimi de o.
Şu an şey olarak genel durumun iyi mi baba? Yani iyi hissediyor musun kendini? Şu an iyisin değil mi?
Ya ben de bedende bir şey yok işte, bir kol. Kol aman Allah'ım ne biçim düştü ya.
Kolunu kaldır bakayım bir. Sol kolunu. Kendini bırak abla sen. Kaldır baba kolunu. Kaldırıyorsun değil mi? İyi iyi. Tamam.
Ama parmak hiç.
Ya parmağını şöyle yap bakayım. Parmak uçlarını. Öbür. Sol.
Yok.
Ha, tamam. Olur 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 olur. Güzel. Ama şey olarak iyisin yani. Herhangi bir konuşma, herhangi bir şey yok.
Yok yok, onlarda bir sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Bir zaman, bir zamanlar olmuş hatırlıyor musun?
Evet evet hatırlıyorum hatırlıyorum.
Aynısı oldu bu. Anneme, annene konuşurken.
Hiçbir şey olmaz baba. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz.
Ne olursa olacak da.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ama
Hareket çok iyi geliyor.
tabii.
Heh.
Sık bakayım.
Bak, ooo, sıkıyor Ömür. <laughs> Sıkıyor sıkıyor.
Ha.
Bak, oo.
Aç elini, bırak elini.
Heh.
Sık bakayım baba.
Aa, bak baba sıkıyorsun değil mi?
Tamam baba, demek açılacak değil mi?
Artık açılacak o zaman.
Zamanla. Zamanla bak demek. Sol kolunu tamamen kaldır bakayım. Bırak kendini. Bırak orada. Kaldır.
Kaldır. He, oo.
Tamam. Şimdi ellerini sık bakayım.
Şimdi sık.
Aha, tamam. Tamam hadi.
Aha, o artık.